Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün şunu düşündüm. Hep böyle tatile giderken tatil hazırlığı, bavul hazırlığı vesaire tarzı videolar çekiyorum ya da çekiyoruz. Hep böyle videoları görüyoruz yani. Dedim ki bugün bir vlog başlatayım. İşte tatilden dönüş, aldıklarım vesaire bu tarz bir video çekmek istedim. Dün akşam Amsterdam'dan döndük. Zaten çok geç dönmüştük. Uyuduk, uyandık. Şöyle bir duş aldım. Normalde böyle ev işini yaptıktan sonra, ev temizliği bittikten sonra duş alırım ama kendimi o kadar kötü hissediyorum ki bir duş alayım, kendime geleyim. Ondan sonra temizliğe başlarım diye düşündüm. Yani temizlik dediğim bavul boşaltılacak. İşte 3-4 gündür evde kediler yalnızdı. Her taraf tüy içinde ve bayağı da yaramazlık yapmışlar. <laughs> Onları bir toparlayacağız. Yılbaşı ağacını kaldıracağım falan. Yani bir böyle eve dönüş videosu olacak. Daha sonrasında yurt dışından aldığım şeyleri göstereceğim. Öncelikle bavulları boşaltmadan önce evin dağınıklığından kurtulmak istiyorum. Evi bir süpüreceğim. Dağınıklığını toparlayacağım. Daha sonrasında bu bavulları açacağım. Çünkü şu an bunu da açarsam iyice savaş alanı olacak. Ağacın haline bakar mısınız? Resmen üstünde tepişmişler yani. Bu arada yemek söyledik, yemek geldi bir yandan da. Burayı toparlayacağız. Yılbaşı ağacını artık kaldırabiliriz yani. Hevesimizi aldık. Zaten biz yokken içine de etmişler. Bütün süsler etrafta, bütün toplar, oyuncaklar dağılmış durumda. O yüzden bunu artık kaldıralım. Ama öncelikle bir yemeğimizi yiyelim. Daha sonrasında buraya girişeceğiz. Bu da var ya. Bitti yani ilişkimiz.
Geliyor ki sen attığın her adımda Gamze'yi oynatmaya çalışıyorsun.
Öleceğim sanki. Hep söylüyorum böyle.
Bitince sana vereceğim. Çok seviyorum dersin.
Hadi kalk bir şeyler ye. Hadi canım.
Evet, şimdi salonu bitirdim. Banyoyu bitirdim. Banyoyu bayağı detaylı temizledim. Giyinme odasını da süpürdüm. Şu anda sadece banyo bile dağıttım. Diğer yerleri bile de atmadım. Sanırım atmayacağım. Bir yatak odası kaldı. Çalışma odasına da girmeyeceğim. Zaten şu anda kullanmıyorum. Ama şimdi bir kahve molası vermek istedim. Talip'in arkadaşı da geldi. Şu anda Talip'le beraber PlayStation 5 oynuyorlar. Almanya'dan mı? Yok. Amsterdam'a gittiğimizde PlayStation'da aldık. Bugün şimdi kurulumunu yaptı Talip. Kurulumu da daha yeni bitti. Oyuna başladılar. Ben de bir tur oynadım böyle. Bayağı zevkliydi ya. Böyle zaman öldürmelik. Arada bir oynarım diye düşünüyorum. Şimdi kahve yapıyorum üçümüze. Yanına da bunu servis edeceğim. Amsterdam vlogumu izlediyseniz oranın en en ünlü cookie'cisine gittik. Böyle önünde kuyruklar falan olan bayağı nam salmış bir yer. Ben çok nasıl diyeyim, çok büyük beklentiyle gitmedim. Genelde böyle yerler çok da iyi olmaz yani. Mesela patatesçisine gittik, en ünlü. Çok da iyi değil, normaldi yani. Ama bu cookie gerçekten mükemmel. İsmi şu. Yani o taraflara yolunuz düşüyorsa bence mutlaka uğrayın. Ben şeyin pişmanlığındayım şu anda. Neden daha fazla almadık? Oraya gittiğimizde toktuk biz. Bir de böyle kutuyla beraber aldık çıktık bir kutu. 6 tane vardı bunun içinde. Daha sonrasında zaten son gündü, bir daha da uğrayamadık. Zaten sınır varmış. Sanırım kişi başı 2 kutu alabiliyormuşsunuz. Çünkü girişteki kız bize öyle söylemişti. Cookie de bu. İçinde böyle beyaz çikolata var. Ya bilmiyorum, o kadar lezzetli ki gerçekten zevk <laughs> alıyorsunuz yani yerken, mükemmel bir şey. Kahvenin yanına onu koyacağım.
Yetişemedim. Sol tarafında. <laughs> Kane'e bak 5 gol.
Tam çamaşır yıkayacağım derken makine bozuldu ve servisi aradık. Şu anda her taraf su oldu. Şu köşede açık olan yer var ya, vana gibi, orayı açtık. Oraya para sıkıştırmıştır dedi hata kodunu söylediğimizde. Gerçekten de orayı açtığımda ıslak mendiller, böyle kıyafetlerin etiketi, birkaç tane böyle etiket çıktı. Bir de bozuk para çıktı. O yüzden bozukmuş makine.
Şunu aşkım biraz da kedi kumu geldi. Onu bir yıkasana, ben de çamaşır makinesini çekeyim.
Tamam aşkım, keşke onu çekip şey yapsaydık. Şurada da kumlar varmış, onlar da çamur oldu.
Benim terliğim gördün mü aşkım terliğimi?
Terliğini dolaba koydum. Şimdi şu viladayı yıkayacağım. Kum bulaştı. Ve var ya, o kadar korktum ki <laughs> makine bozulacak diye.
Özür.
Ben hala burayla uğraşıyorum. Şunlar hiç giymemiş şeyleri direkt yerleştireceğim, yıkamayacağım. Şu bavul arkaya gidecek. Şurada alışverişim var. Onları göstereceğim şimdi size. Ama öncelikle şu dağınıklığı bir toparlayayım. Şurada da kirliler var. Kirli sepeti dolduğu için şu anda oraya koydum. Evet, çamaşır makinesi faciasından kurtulduk. Çok korkmuştum bozulacak diye. Çünkü çok fazla şu anda çamaşır yıkamam gerekiyor. Tatil dönüşü malum. Neyse şu an çalıştırmaya başladım, tekrardan düzeldi. Evi de temizledim bu arada. Sadece yatak odasının nevresimlerini değiştireceğim bir. Onun harici valizleri de tamamen kaldırdım, sildim falan. Bayağı iş hallettim bugün. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Daha sonra bunları da kaldıracağım. Nereden başlasam? Primark'tan başlayayım.
Primark zaten çok görüyordum yabancı influencerlarda falan. 33 ile çarpmama rağmen yine Türkiye'den uygun geliyordu yani. Hatta böyle çok güzel kürk kabanlar vardı ya. Benim çok kürklü kabanım olduğu için ya da kabanım sayıca fazla olduğu için yanaşamadım ama çok güzellerdi gerçekten ve fiyatları 20 euro falandı. Yani 30 ile çarpsam 600 lira, 700 lira falan. Bu gayet uygun yani. Türkiye'de öyle bir fiyat, öyle bir kürk imkansız bulunması. Dediğim gibi ihtiyacım olmadığı için almadım ama böyle hoşuma giden, ihtiyacım olacağını düşündüğüm şeylerden aldım. Şimdi iki tane Primark poşetimiz var. Öncelikle şöyle bir makyaj çantası aldım. Aslında sadece makyaj çantası da denilmez. Bence seyahatlerde ya da böyle hani spora mipora bir yere giderken, bir arkadaşınıza kalmaya giderken böyle çantalar çok kullanışlı oluyor. Kumaşları şundan dolayı sevmiyorum. Bir şey döküldüğü takdirde her şey mahvoluyor. Mesela ben o kadar önlem almama rağmen saç kremim dökülmüştü giderken. Allah'tan böyle bu tarz bir şeyin içindeydi. İki yanı kilitli poşetindeydi. O yüzden hiçbir sıkıntı olmadı. Bunu da sırf o amaçla aldım. Bir de renkleri hoşuma gitti. Şöyle üçlü şekilde satılıyor. Bu en büyük boyu. Bayağı büyük bu arada. Daha sonrasında şöyle orta boy var. Bunu mesela günlükte kullanabilirim spora falan giderken. Bir de şöyle minik bir şey var ama bence bu da bayağı bir şey alır. Günlük makyaj malzemelerimi falan bence buna da koyabilirim. Böyle üçlü bir çanta. Fiyatı da bunun 6 euro mesela, bu üçlü çantanın fiyatı çok çok uygun. Yani 180-200 lira diyelim. 200 liraya 3 tane böyle çanta almak. Ya gezemedim aslında. 4-5 katlı bir bina. Sadece ilk 3 katını gezebildim. Çünkü çok vaktim yoktu. Yani alışverişte harcarken zamanımı hep şey düşünüyorum. İşte şehirde görülmesi gereken, gidilmesi gereken yerler var. Mesela alışveriş yapmaktansa oranın yerli bir kafesinde oturup bir şeyler içmeyi tercih ederim. O yüzden çok fazla alışverişe bakamadım. Aslında daha fazla gün olsaydı rahat rahat bakacaktım ama yok yani. 3-4 günde ancak <laughs> bu kadar bir şeye bakıp alabildim. Şöyle bir tayt aldım yine Primark'tan. Şöyle füme gibi, tam siyah değil. Bunu sırf şeyden dolayı aldım. Bu arka tarafı bu arada. Şöyle bir lastik var kalça kısmında. Tam kalçaya oturuyor. Bunu ben hep yabancı influencerlarda görüyorum. Oha diyorum, kalçaları ne kadar büyük, ne kadar güzel duruyor. Aslında tamamen tight'la alakalı. Tight ortaya girdiği için kalça öyle güzel duruyor. Talip bu tight'ı pek sevmese de ben dedim alıyorum. Giyeceğim. Sporda giyeceğim bunu. Yani dışarı giymek için pek uygun değil çünkü çok hoş değil. Sadece bunun bir boyu uzun. Boyunu yaptıracağım. X small bedenini aldım mesela. Kalçayı güzel gösteren, evet burada da yazıyor. Bunu 13 euroya aldım. Bu üstünü aslında almak gibi bir fikrim yoktu. Çok hani basic, dümdüz bir şey ama sırf hani takım olsun diye ben genelde seviyorum spor kıyafetlerinde takım giymeyi çok seviyorum. Eşofmanda falan da. O yüzden üstünü de aldım. Bu da 10 euroydu. X small ile XX small arasında kaldım. Umarım olur. Şu an denemeyeceğim ama hatta yıkamaya atacağım bunları da.
Bir ara mutlaka hani spor vlogumda olur. Spora giderken görürsünüz. Daha sonrasında şöyle iki tane Allah'ım çok tatlı şeyler var. Sadece kıyafet değil, kozmetiktir. İşte ıvır zıvır böyle o kadar güzel şeyler var ki TikTok'ta gördüğüm böyle saçma sapan ama hani güzel şeyler hep oradaydı. Şöyle bunu yeğenime aldım bu arada. Dondurma gibi. Aslında bu böyle sünger. Vücut için böyle. Ay çok hoşuna gider. Böyle görünce üstünde de parti yazıyor. Çok tatlı, şeker gibi. Bayağı sevdim. Bir de şöyle bir tarak aldım. Arkası da böyle prenses detayı var. Prenses mi bu? Evet. Çok hoşuma gitti ya böyle. Beğeneceğini düşündüm. Mor rengini de seviyor. Daha sonra Amsterdam'da öyle butik bir mağazada, bu Dam bölgesinde, Dam Meydanı'nın orada çok fazla alışveriş merkezi demeyeyim de alışveriş sokağı gibi, İstiklal Caddesi gibi ama hep yan yana mağazalar var yani. Hani restoran falan yok. Hep mağaza. Şöyle bir bilgisayar çantası aldım. Bunun bir de krem rengi vardı ama ben yeşil hastası olarak içi falan da çok güzel. Bayağı hoşuma gitti. Zaten benim bilgisayarım 13 inç. Buna tam sığacak. Mesela Türkiye'de ben böyle şeyler çeşit bulamıyorum. Bilgisayar çantası olarak, kılıf olarak arattığımda yani saçma sapan şeyler çıkıyor. Hiçbir hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitmeyen şeyi de para verip almak istemediğimden aylardır bekletiyordum mesela ama bu çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı bu mesela 10 euroydu. Gayet uygun bence böyle bir şey için. Dokusu falan yumuşacık. Bayağı sevdim bunu. Bunun dediğim gibi mağazanın ismini bilmiyorum ama poşeti bu. Burada yazıyor mu? Şöyle bir şey. Muhtemelen ismi bu ama ya da şu. <laughs> Artık hangisi ise. Oradan dediğim gibi sadece onu aldım. Ha bu arada Primark'tan göstermeyi unutmuşum. Şöyle bir çanta aldım. Bu bayağı hoşuma gitti. Ben böyle çantaları, bu dokudaki çantaları çok seviyorum. Renk yine yeşil, benim hoşuma giden bir renk. Buradan sanırım daha küçük ayarlayabiliyorsunuz çantayı. Daha da küçültebiliyorsunuz. Şöyle sıkarak. Bence çok hoş ya. Mesela spora giderken içine ayakkabı ve havlu sığar yani böyle. Ya da günlükte bazen büyük çantaya ihtiyacım oluyor. Kamera falan dışarıda çekim yapacaksam. Hiçbir çantama sığmıyor. Hepsi küçük. Onun için de mantıklı. Şurası siyah yerine başka renk olsaydı belki daha iyi olabilirdi ama güzel bence, hoş. Bunun fiyatı da etiketini çıkardım. Dönüşte bunu kullandım çünkü. 13 euroydu diye hatırlıyorum. Yine uygun bence. Şimdi Uniqlo'ya geldik. Uniqlo'yu ben hep görüyorum. Hatta Uniqlo muadili bir çanta almıştım siyah. Pull&Bear'da var. Çok benziyor bence o da. O da çok güzel. Ama Uniqlo'ya gitmişken de krem rengini alacaktım. Uniqlo'ya gidersem alırım dedim. Yurt dışına çıktığımda alırım dedim onu. Pull&Bear'dan bakmadım. Bunu belki görmüşsünüzdür. Yani çok meşhur bir çanta. Uniqlo'nun meşhur bir modeli.
O mağazada hep böyle şey modeller var. Basic ürünler var. Yani mesela üst bakıyorsunuz, asla şatafatlı bir şey yok. Dümdüz basic üstler var. Kısa kollu olsun, uzun kollu olsun, pantolon olsun. Hepsi aynı böyle dümdüz. Ama güzel yani, böyle bir hoşuma gidiyor o mağaza benim. Böyle Koreli tarzı falan yani. Orayı anımsatıyor oraya girdiğimde. Menşeini bilmiyorum bu arada. O taraflar olabilir ama. Bu çantayı mesela ben 15 euroya aldım. Rengi çok hoş. Yani bütün kıyafetlerle uyumlanır. İçinde şöyle iki tane gözü var. Dediğim gibi spor giyim. Ben seviyorum. O yüzden böyle çantalar hoş. İki tane aldım. Hatta birini arkadaşım istedi, Yeşim. Onu aldım. Birini de kendime aldım. Evet, Almanya'ya gitmiştik öncesinde, izlediyseniz o vlogu. Bir gün orada kaldık. Daha sonrasında Amsterdam'a geçtik. Almanya'dan şu marketi gitmişseniz ya da orada yaşıyorsanız falan muhakkak biliyorsunuzdur zaten. Rossmann gibi, Gratis gibi oranın böyle bir kozmetik mağazası ve kendine ait ürünleri de var. Mesela Balea markası sanırım oranın. Ve çok uygun ya. Mesela şurada bir şampuan var. Böyle bir şampuan aldım Balea markasının. 1.35 euroydu. Gerçekten 30-40 liraya şampuan alabiliyorsunuz. Bunları gözüme kestirdim. O sırada bunları aldım. Birisini denedim hatta oteldeyken. Hoşuma gitti. Güzel. Onun harici şunları mutlaka alıyorum ben gittiğimde, her gittiğimde. Dove'un böyle bir vücut kremi demeyeyim de çünkü duşta sürüyorsunuz. Krem gibi böyle köpürüyor da. Daha sonrasında durulandığınızda, duştan çıktığınızda gerçekten böyle nemli bir ciltle çıkıyorsunuz. Belki Türkiye'de vardır bunlar ki var olabilir yani. Ama ben yurt dışına çıktığımda görüyorum bunları. Türkiye'de görmedim. Ama var olacağını düşünüyorum. Onlar da yine o tarzda ücreti. Şöyle süngerlerden aldım. <laughs> Ay çok tatlılar. Biri Talib'in, biri benim. Bunlar da yine 1 euro civarı yani. Evet. Bunun için <laughs> gidilir diyormuşum. Batiste'nin kuru şampuanları en son Türkiye'de kaç paraydı hatırlamıyorum. Bir ara stok yoktu zaten. Daha sonrasında çok pahalıydı diye hatırlıyorum. Özellikle ben çalıştığım zamanlar bu benim hiç eksik olmazdı evimden yani. Çünkü saçım benim çok çabuk yağlanıyor. Ertesi gün yağ içinde oluyor yani. Bugün yıkadım diyelim, ertesi gün yağlı oluyordu o zamanlar. Şimdi Roaccutane'dan sonra biraz daha değişti de. Bu çantamdan eksik olmaz. Hemen ikinci gün saçıma fır fır sıkardım. Ve çok fazla kuru şampuan denedim ben. Her markanın denemiştim. En iyisi bence Batiste. O yüzden gitmişken bunları da aldım. 3 euroydu diye hatırlıyorum. 3 ya da 3,5 euroydu. Öyle kafama göre aldım iki tane. Aslında daha fazla bile alabilirdim ya. Şöyle Ebelin markası var. Ben seviyorum bu markanı. Geçen gittiğimde kontür fırçasını almıştım. Şöyle bir süngerini aldım. Bunu bayağı övüyorlardı bu arada. Gitmeden çünkü şeyi takip ettim. Böyle Almanya'da yaşayan DM marketten ürün şey yapan influencerlara baktım. Bunu övüyorlardı. Bundan aldım. Şöyle küçük bir sünger aldım. Göz altına kapatıcı uyguladığımda büyükler biraz fazla kaçıyor. O yüzden küçükler kullanışlı oluyor, pratik oluyor.
Bir de şöyle bir makyaj fırçası aldım. Yine Ebelin markasının. Bu bronzer için aldım. Böyle büyük bir pudra fırçam, bronzer fırçam yoktu. O yüzden böyle bir şey de aldım. Bunlar da ne kadardı? Yine 3 euro falandı diye hatırlıyorum. Yani bu market gerçekten güzel. Hiçbir şey alınmasa bile şampuanlar falan çok uygun. Her şey çok uygun. Şöyle bir marka. Ya burada böyle şey ürünleri satılıyordu. Evle alakalı şeyler. Züccaciye tarzı bir yer ama hep ev ürünleri satılıyordu. Görür görmez zaten bunları çok severek kullanıyorum. İsveç'ten almıştım geçen yıl ben. Orada keşfetmişim. Daha doğrusu yabancı influencerların temizlik videolarında hep bunlar var. Bu bir bulaşık süngeri. Ön tarafı böyle sert, suya girdiğinde yumuşuyor ama arka tarafı da sünger gibi. Göstermem gerekirse şöyle bir şey. <laughs> Gülen surat. Şu hatta kaşığı falan temizlemek için şunun içine sokuyorlar. Allah'ım o kadar tatlı ve o kadar da güzel ki bayağı da gidiyor. O yüzden bunu görür görmez kaç tane almışım? 2, 4, 6 tane almışım ama hepsini kendim almadım. Etrafımda bunu da isteyen, bekleyen <laughs> insanlar vardı. Çünkü Türkiye'de çok fahiş fiyatlara satılıyor. Hani Türkiye'de olmadığı için 3,5 euroya aldım tanesini. Hani süper uygun bir ürün mü? 33 ile çarptığımda hayır değil bulaşık süngeri için belki ama bence çok hoş, alınmalı. Her gittiğimde alıyorum ben. <laughs> Neyse. Şimdi Heineken'in müzesine gittik. Heineken bira fabrikası ilk kurulduğu yermiş orası Amsterdam'da. Orayı gerçekten çok sevdik. Kişi başı 23 euroydu. İlkten fazla gibi geldi. Hani bir müze için gerek var mı falan dedim ama ya o kadar uzun sürdü ki orada gezmemiz. Her bölümünde ayrı bir etkinlik vardı. O yüzden çok çok hoştu. Mesela oraya giderseniz mutlaka oraya uğrayın. En alt katında da böyle biralarınızı falan içebileceğiniz bir şey var. Nasıl diyeyim? Pub gibi bir yer var böyle karanlık hatta. Çok hoştu ya. Her bölümünü ayrı sevdim. Koca koca tanklar, kazanlar falan var. Bira üretimini falan gösteriyorlar. Ayrıyeten o kısım da çok hoşuma gitti. Oradan bunlara ekstra ücret verdik bu arada. Ne kadardı hatırlamıyorum. 5 ya da 6 euro olması lazım. Şöyle kendi biranızı tasarlayın diye bir şey vardı. Altına isminizi yazabiliyorsunuz. Şura bu talibin. Böyle hatıra olsun istedik. Biz genelde gittiğimiz yerlerde hatıra almadığımı fark ettim. Zaten magnet çok sevmiyorum. O yüzden bakmıyordum onlara ama böyle bir objedir, bir bardaktır, bir şeydir, bir şey alalım artık dedim bir yere gittiğimizde. Anı olur yani. Hani gördüğümüzde bunu buradaki gezimizden almıştık falan deriz. Benim biram ne oldu bilmiyorum. Taşırken kutu poşet vermişlerdi. Bir yerde yere düştü. Çok korktum kırıldı diye. Allah'tan kırılmamış ama şu kapağı birazcık sanırım açılmış ve oradan akma olmuş. İçindeki bu arada bira değilmiş. Alkolsüz biraymış daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Benimki de bu. En altında Aysun yazıyor. Bunu böyle mutfakta falan bir yere koyarım artık.
Hatıra. Talip kendine şöyle bir bira bardağı aldı yine Henken'den. İsveç'te bu tarz bir şey beğenmişti, almamıştı. Alamamıştı diyeyim. Ben müsaade etmemiştim. Çok pahalı gelmişti. 1200 liraydı. Ama artık dedim hani al. Çünkü aylar sonra bile onun bana lafını yapıyor. Aldırmadın bana onu, çok hoştu falan filan diye. Henken Müzesi'nde bir tane şey vardı. Etkinlik vardı. En iyi köpüğü yapma etkinliği. Böyle biraları koyuyorsunuz. İşte 4 kişi geçiyor oraya. Biraları koyuyorlar. İşte en iyi köpüğü kim ayarlıyorsa ona böyle bir rozet hediye ediyorlar. Bir de bir tane de bira hediye ettiler. Şöyle bir bira rozeti. Ben de kendime oradan şöyle bir bira kadehi aldım. Çok hoşuma gitti renkleri, formu, küçüklüğü falan. Tatlı bir şey. Ne kaldı? Evet, en sevdiğim şey. En sona saklamışım nedense. Ritual markasını, Ritual demeyeyim, Ritual markasını çok seviyorum. Türkiye'de maalesef satışları yok. Ben de Duty Free'de gezinirken öylesine testleri olmayan bir ürün alarak keşfetmiştim ve kokuya aşık olmuştum. Orası bir kozmetik ve böyle evle alakalı ürünlerin satıldığı yine ev kozmetiği gibi düşünebiliriz. Erkek bölümü de var, kadın bölümü de var ve koku koku ayrılıyor şeyler. Mesela benim sevdiğim koku şu, sakura kokusu. İşte değişik değişik isimlerde 5-6 çeşit en bilindik şeyleri var. Böyle bir şey aldım. Bunu açayım hatta. Bu oda kokusu. Büyük boyunu aldım. Bunun minik boyu da vardı hatta ama şöyle bir şey. Tasarımı çok hoş gerçekten. Bayağı seviyorum ben bunu. Bu kokuyu çok sevdiğim için bu kokuya dair başka şeyleri de deneyebilirim diyerekten içinde şeyi var, kokusu var. Böyle bir tıkaçla kapatmışlar. Çok güvenli. Fiyatlarını net hatırlamıyorum tek tek ama 15-10 euro ile 30 euro arasında değişiyor sanırım. Bunun ben vücut kremini kullanıyordum. Elimde şu anda stok olduğu için onu almadım. Şöyle bir scrub'ını aldım. Vücut peelingi. Kokusunu keşke gösterebilsem. Çok güzel kokuyor bu bence. Kiraz çiçeği gibi böyle çok tatlı bir kokusu var. Bu vücut peelingleri de çok güzel. O yüzden bundan bir tane aldım. Şöyle bir deterjan. Deterjan demeyeyim de buna ben. Tekstil spreyi bu bence. Evet. Tekstil spreyi. Bunun deterjanı falan da vardı ama deterjan değil de böyle tekstil spreyi daha mantıklı geldi. Bu da Sakura'ymış bak. Ben diyorum ki <laughs> hangi kokudan aldım acaba? Orada çünkü kokladım, Sakura olduğunu bilmeden Sakura'yı yine almışım. Aşırı güzel kokuyor. Bunu da böyle kıyafetlere falan sıkmak için aldım. Şunu hediye ettiler. Duş jeli. Yine tercih edebiliyorsunuz. Farklı kokuları da var. Ben yine aynı serinin duş jelini aldım. Bunu daha önce kullanmıştım. Böyle köpük formunda çıkıyor tepesinden.
Çok güzel. Bayağı iyi. Hediye vermeleri de güzel bir şey. Belli bir alışveriş yaptığınızda hediye veriyorlar. Mesela bunu da hediye verdiler. Bu da ev parfümü. Hangi koku inanın bilmiyorum ama merak ettim. Aa, ikiliymiş. Aha, ikili minik ev kokuları. Çok güzel. Ay, şu an ayarlayamadım. Neyse buna sonra bakarız. Şunu da hediye ettiler. Bayağı hediye etmişler bu arada ya. Bu da scrub. Adı ne bu kokunun? Hamam kokusuydu sanırım ismi bunun. Bunu beğenmiştim. O yüzden farklılık olsun diyerekten tekrar aynı şey değil de farklı bir scrub almak istedim. Talip bir şeyler aldı. Erkek bölümü de var demiştim ya, böyle bir koltuk altı spreyi bu. Bu neymiş? Bu da koltuk altı rolonu sanırım. Böyle de bir şampuan almış. Bunların kokuları da çok hoş. Evet ve iki tane birisini hediye aldım, birisini kendime <laughs> hediye aldım. Şöyle hediye kutusu diyeyim. Bunlar 50 Euro'dan 35 Euro'ya mı ne düşmüştü? Öyle hatırlıyorum. Ve içinde şöyle göstereyim. Şu an açmaya kıyamadım. Belki bir Reels falan çekerim bununla, bilmiyorum. Şöyle mühür var ortasında. Böyle de bir boşluk bırakıp bunu göstermişler. Tasarıma bayıldım. Çok hoş duruyor. Nereden göstereyim? Şöyle göstereyim. Şöyle küçük bir mum var. Yine duş jelinden var. Şu vücut kremiydi. Şu da vücut scrub'ı. Peeling, vücut kremi, duş jeli ve de mum. Böyle bir paket yapmışlar. Çok hoş, çok güzel <laughs> bence. Tam da böyle aslında hediye edebileceğiniz bir şey. Mesela yurt dışına falan gittiğinizde yakınlarınıza buradan daha küçük kutuları da var bu arada. Yılbaşı öncesi sanırım daha fazla seçenek oluyor ama ben gittiğimde bunlar vardı. Evet, aldıklarım sanırım bu kadardı. Evet, kıyafet anlamında çok bir şey almamışım. Sadece bir tight, alt tight aldım. Daha çok vaktim olsaydı böyle mantıklı burada o fiyatı alamayacağım ya da aynı fiyat olsa bile güzel ürünler bulsaydım alırdım ama dediğim gibi vaktim çok yoktu. Bu kadar oldu. Şimdi bu aldıklarımı yerleştireyim. Bu videoyu da burada kapatayım. Böyle günlük tatilden dönüş, ev temizliği, aldıklarımı gösterdiğim tatlı bir vlog oldu bence. Günlük çerezlik bir vlog. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni, tarzımı, videolarımı beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Yeni vloglarda görüşmek üzere.